Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bir tane kaçak indirdim. Bakın, Arap Mardin. Şöyle geldim arkadaşlar. Baktım şu damın üzerindeydi. Hava bayağı bir soğuk olduğu için pusmuştu. Kuşları çıkarayım derken zaten kuşlar buraya ayak bastığı gibi kalktı, oradan geldi. Oyunlu olacağını sanmıyorum. Tabi biraz kuş yıpranmış, sanki dışarıda kalmış da soğuktan etkilenmiş bayağı. Ama yine de oyunlu olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü herhangi bir taklasını ya da seferini görmedim. Direkt geldi indi. Bakın kuşun halsizliği ortada, neredeyse kendi kendine yuvaya girecek. Açıktan gözü dönmüş şu anda. Şimdi bu kuşu normal şartlarda zaten dediğim gibi kimsenin kuşunda emeğinde gözümüz olmadığı için bir bekleteceğiz arkadaşlar. Sahibinin çıkma durumu olabilir. Sahibi çıkar diye. Ondan sonra sahibi çıkmazsa normal şartlarda kanaldan herhangi birine hediye olarak vermeyi düşünüyorum bu yakaladığım kaçak güvercinleri. Ama şu an şöyle söyleyeyim sizlere. Kanala yeterli seviyede destek olan, takip eden hiç kimse, herhangi biri olmadığı için normal şartlarda dediğim gibi kanala yeterince ilgi gösteren arkadaşlara direkt gönderirim yakaladığım güvercinleri de. Şu an öyle bir konumda hiç kimse yok. Bu kuş için de, tek kuş için de çekiliş yapmaya vesaireye gerek yok diye düşünüyorum. Bir iki gün kalır. Rahatsız değilse tabii ki de. Sahibi çıkmazsa bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Olmadı uçururum. Giderse gider, kalırsa kalır. Dediğim gibi kimsenin kuşunda gözümüz yok. Bakın kuş açıktan gözü dönmüş, görüyorsunuz. Bir de şimdi size şöyle bir detay vereyim arkadaşlar. Bu tür kaçakları özellikle bu dönemde, bu mevsimde bu tür kaçakları çok kuşlarınızla muhatap etmeden yakalamaya bakın arkadaşlar. Yakaladığınız takdirde de böyle çok kuşlarınızın içinde durmasın. Önce bir ağzını, sağını, solunu kontrol edin. Tam hastalık zamanı. Hava kış soğuk. Size tavsiyem direkt kümese kuşlarınızın içine almayın. Bir ağzını, özellikle ağzının içinde yara var mı, iltihap var mı, gözünde sulanma var mı, herhangi bir yaşarma var mı gözünde, göz gribi vesaire. Bir de üstünde şey var mı arkadaşlar, parazit, bit vesaire, sinek. Ona göre kontrol edip kümese alın. Bakın kuşu dışarıda yakalayayım mı?
Bakın kuşu hiç kümese sokmadan nasıl yakalayacağım? İzleyin. Dışarıda elle yakalayacağım şu an. Yerde de yem yok arkadaşlar. Dediğim gibi yemden açlıktan gözü dönmüş. Bizim kuşlar da aç. Bakın şu mavi nasıl kızmış görüyor musunuz? Bakın kuş görüyor musunuz? Açlıktan gözü dönmüş. Şimdi biraz yem atayım. Videoda canlı bir şekilde bakın kuş nasıl yemek kokuyor. Dışarıda yakalayalım arkadaşlar. Hedefe git. Hedefe çıkmıyor bir türlü. Hedefte yakalamak istiyorum. Arkadaşlar. Burada limonumuz kalktı. Bakın kuş şu an elimde. Gördüğünüz gibi hiç içeri bile koymadan kuşun açlıktan gözü dönmüş. Şimdi bunu içeri alayım. Herhangi bir sorunu var mı? Onu rahat kontrol edeceğim. Bakın. Kuş bu arkadaşlar. Dışarıda elle başarılı bir şekilde yakaladım. Dişi bir kuş büyük ihtimalle. Öyle söyleyeyim. Dişiye benziyor. Aman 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 kaçıyordu, gördünüz mü? Güzel de bir kuş arkadaşlar. Rengi falan iyi aslında. Ama dediğim gibi yıpranmış. Bir arkadaşlar bu kuşun gideceği yok. İçeri hemen almayalım da çıksın bari yem yesin. Karışmayacağım. Şöyle hatta kuş göstereyim. Gelsin, yazıktır yemesin. Kuş bayağı bir yıpranmış çünkü. Ondan sonra bakın çıktı. Kuş mahvolmuş ya, kanat sesi falan baksanıza. Kanat sesi kalmamış kuşta. Görüyorsunuz kuşun halini. Şimdi bu kuşa yem verelim arkadaşlar. Çünkü ben dikkat ettim. Kuş orada pusmuştu. Ama pusmuş kuş. Yani rahatsız olan bir kuş bu kadar yeme falan saldırmaz. Kuş yani dışarıda kalmış büyük ihtimalle. Açlıktan bu hale gelmiş. Bir yemini yesin arkadaşlar. Kontrolünü yaparım. Eğer bir rahatsızlığı varsa, ağzında yara ya da gözünde sulanma görmedim de, ağzında yarası vesairesi varsa kuşu kaldırırız. Bakalım şöyle bakabiliyor muyum daha üstte? En azından karnını doyurmuş oluruz. Belki bu ona direnç olur.
Elimden kaçırdım. <laughs> Neyse arkadaşlar, kuşu rahatsız etmiyorum. Daha fazla yemini yesin. Suluğu bırakamayacağım şu an. Suluk içeride zaten. En azından bir rahatsızlığı varsa kuşlarımıza bulaşmasın. Tekrar söylüyorum. Özellikle genç kardeşlerime bu dönemde, bu aylarda dışarıdaki kuşlarda rahatsızlık, enfeksiyon yaygın bir şeydir. Bilginiz olsun. Böyle yakaladığınız kaçakları aman böyle kontrol etmeden, gerekirse hatta dışkısını da kontrol edin. Böyle dışkıda absürt bir renk varsa hiç kümese sokmayın arkadaşlar. Öncelikle ağzını, gözünü, bir de kanatlarında paraziti, biti, sineği var mı kontrol edin. Ona göre içeri alın. Hatta bir günde bir karantina yeri yapın kendinize. Dışkısını da kontrol edip o şekilde kümesinize alın arkadaşlar. Aman bir kaçak uğruna kıymetli olur olmaz çok önemli değil. Sonuçta emek var. Kümesinizdeki bütün kuşlardan olmayın. O yönde de bilginiz olsun. Dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bu kuşu ben birazdan içeri alacağım. Dediğim gibi 1-2 güne bekleyeceğim. Sahibi çıkar belki. Çıkmazsa da ya uçururuz ya yine birine veririz arkadaşlar. Normal şartlarda dediğim gibi yakaladığım kaçakları takipçilerime, kanala sıkı destek olan, sıkı takip eden birine direkt hediye olarak göndermeyi düşünüyorum. Ama şu an dediğim gibi kanalla çok ilgili arkadaş yok. Bir kuş için de tekrar çekiliş yap, bilmem ne yap, video çek gibisinden uğraşmayalım diye düşünüyorum. Zaten yakında 1000 abone özel çekilişi yayında olacak inşallah. 1000 aboneye ulaştığımız takdirde. Bilginiz olsun. Bu videoyu da bu şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar. Kuşları içeri alayım. Bu kuşu da ayrı bir yere koyarım olmadı. Kontrolünü yapıp yine ne olur ne olmaz dışkısını falan da kontrol ederiz bir gün. Sahibi çıkarsa veririz. Çıkmazsa ayağında bir marka yok bu arada. Çıkmazsa da bir bakalım arkadaşlar. Ya bir arkadaşa veririm ya da bir şekilde uçururum. Giderse gider, kalırsa kalır. Ama kuş bir halsizlik var bakın. Kuşta kanat sesi diye bir şey kalmamış. Adeta bu paçasız kuşlar gibi hiç kanat sesi yok şu anda. Öyle bu <laughs> şu toprak ondan korkuyor bu arada. Bu şekilde bu videomuzu da sonlandıralım. Hatta içeri koyalım öyle. Bakın. Sanki benim kuşum. Çünkü niye? Açlıktan gözü dönmüş gibi bir şey şu an. Benimkiler girse. İçeri alalım.
Bakın şu çakmaklığımız da yerde söküldü. Ve kuşlarımızı içeri alalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Kuşlar da bayağı aç. O yüzden böyle geliyorlar. Uçum yaptığım için yemliği çekiyorum bazen. Şu an yavru olmadığı için. Böyle kaçak gelince zaten bakın tam ağzımdaydı dediğim. Rüzgar zaten var da bir anda şiddetini arttırıp kapıyı kapattı. Kaçak olunca her şey olabilir burada. Ya bu kuşu kaçırmayız da. Kuş da buradan kalkmaz yani. Çok zor bir ihtimal. Yani bunu hatta ben birkaç saat sonra uçururum bile. Bakın yine kapı kapandı. Bir konuştuk, kaçıracağız gibi duruyor. Kuşlar gıcıklık yapıyor. Terslik oluyor. Bakın kapının kapanması vesairesi. Kuş o yüzden kaçma ihtimali doğuyor İster istemez. Gördüğünüz gibi içeri aldık başarılı bir şekilde. Bu videomuzu da bu şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sahibi çıkarsa veririm. Çıkmazsa uçururum ya da bir arkadaşa veririm. Bilginiz olsun. Bugünlük bu videomuzda bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.